Birinden şeref çaldın da haberin mi yok lan?
Deha yeni bölümde neler olacak? Öncelikle Deha final kararı alabilir, reytingler düştü. Final olmasın yapmasın diyenler beğeni tuşuna basın, sayımızı gücümüzü gösterelim. İskender'den Devran'ın sonunu getiren darbe geldi. Şahsen diğer bölümde Devran'ın hazırlıklı olduğunu görmek ve İskender'e bir farkımız var. Ama ben senden daha akıllıyım cümlesini tekrar dediğini duymak istiyorum. Kaç bölümdür hep Cesur galip geldi, biraz da Devran ters köşe yapsın duygusallığını mümkünse, Cesur'la İskender'i patlattıktan sonra yaşasın artık. Hepimizin düşüncesi altınların sahte çıkması. Aldığım duyumlar yönünde sahte çıkacak. Devran her olasılığı düşünüyor, bir şekilde bir oyun var bu işin içerisinde. Altınları taşıdıklarında İskender'in babana bile güvenme dediği yerde Devran tam da onu yaptı ve sahte altınlar İskender'in eline geçti. Sonunda gerçek kötünün İskender olduğu hatırlandı ve hikaye tekrar baba oğul savaşına döndü. Cesur'a güzel bir ders gelecek. Sizler de Deha hakkında doğru haberler almak istiyorsanız bence kanalımıza abone olmalısınız. Kesinlikle pişman olmayacaksınız. Bence bir deneyin olun. Şimdilik görüşürüz. Deha analiz anlatım videomuz buraya kadardı.